Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.
Evet. Herkese selam arkadaşlar. Hexxit 2'ye başlıyoruz. Gerçekten çok heyecanlı herkes. Kardeşim, şş, hayırdır?
Çok heyecanlı, çok.
<laughs> Hayırdır birader, bu vücut ne kardeşim?
<chuckles>
3 ayda mı yaptın?
Kardeşim 2 haftada yaptım, 2.
<laughs> Protein tozu sürmeli mi kullandın?
<clears throat> Kanka şu ne lan?
Oğlum bu ne? Ve niye dalıyor oğlum öyle?
Bu bizi kanka dik dik bakıyor bu, gel gel gidelim.
Kanka bir tutuldu. Neyse oğlum. Kanka aa, burada adalar var. Arkadaşlar ilk defa Hexxit 2 oynuyorum. Oynuyoruz daha doğrusu.
Ben de. Aynen ikimiz de.
Yani aa Efe.
Şu an kırıyorum bakalım abi. A, bu ne lan?
Efe bir sorunumuz var. Sende de mi?
Yiğit bu sünnetli gibi.
Sünnetli.
<chuckles>
Oğlum sünnetli ne? Aa.
Gördün mü?
Evet ağaç çıkılıyor. Ben dostlar YouTube tayfa size şöyle söyleyeyim. Ben hiç hayatımda Hexxit oynamadım. Zaten izledim. Namı değer Murat abi GF'den. Zamanında o vardı çünkü.
Aynen.
Çok da fazla bir şey bilmiyoruz.
Güzel zamanlardı ya.
Kanka Goat zamandan. Kanka, kanka,
O ses ne lan? Lan sivrisinek saldırıyor sana.
kanka saldırmıyor. <laughs> Ne yapıyor oğlum? Abi sesler çok fazla ya.
Vız vız hiç sevmem. Lan gece olmuş, biz videoya girene kadar.
Kanka bu oku yedik bu arada.
Al.
Kanka ne?
Yiğit madenden korkunç bir ses geldi. Ben tek girmem buraya.
Ben de girmem.
Neredesin? Beraber girek mi?
Buradayım. Girelim.
Ananı sikeyim.
Oğlum bu ne?
Kanka göz vardı orada. Allah Kur'an çarpsın. Elmas buldum.
Evet. <laughs> Videonun en kısa elmas bulma speedrun'ı.
<chuckles>
Gamerule keep inventory çekelim mi Efe?
Çekelim kanka, biz çok ölürüz. Dur ben çekiyorum hatta.
Değil mi? Evet. Bir anda yayıncı buraları kesiyor tabii. Hemen game moda geçildi.
<chuckles> Game mode'a geçeyim.
Ye.
Set dizip geliyorum.
Arkadaşlar yayın dışı maden yaptık ya. Hard maden.
Oğlum yalnız bu kadar hızlı diamond bulmamız garip.
Kanka
Kesin var ya, diamond'dan iyi şeyler var ha. %100 ama.
Efe bak şey demesinler yorumlarda. Allah Allah. <laughs> Diamond'ın o seviyede ne işi var? İşe bak.
Ya bu biz de bilmiyoruz.
Oğlum bu ne
Bak yine gülüyor. Gidelim mi beraber?
Nereye ya?
Şurada kanka, kesin şurada.
Oğlum hayırdır lan? Gel lan gidiyoruz Efe.
Abimi çağırdım oğlum. Neredesin lan?
Neredesin oğlum?
Abi burada abi bu bak.
<laughs>
Aa bu ne lan?
Kanka bak buradan çok ses geliyor Efe.
Duydun mu?
Oğlum.
Biri horluyor herhalde. KYK yurduna geldik. KYK yurdu.
Kanka. Deli ma.
KYK yurdu Allah çarpsın.
<laughs> Ya yeter lan horlam.
Oraya. Kaç kaç kaç.
Ne oldu lan?
İn şuraya bak kanka. Buradan bak böyle görürsün.
Aa. Gördüm kanka. Horluyor pezevenk. Oğlum fena horluyor Efe.
Boş ver kanka, biz buna uzak duralım.
Keser bizi.
Özlemişim lan Minecraft'ı, böyle değişik bir hiç böyle sıfırdan oynuyormuş gibi.
Tantal.
Galiba. Şu ne kanka? Bunun altında bir şey var mıdır?
Bakayım.
Aa! Aa! <laughs> Köstebek var.
Oğlum, aa.
Lan orospu çocuğu bizden mi kaçıyor?
Kaçmayacaktın oğlum bizden.
Kaçmayacaktı oğlum.
Neyse topla Efe topla.
<laughs> Kanka et de düşürmedi. Bok yoluna gitti herif.
Harbiden he. Efe gel gel koyunları keseceğiz. Yatacak yer lazım bize kanka. Efe kaplan. Efe kaplan.
Dur. Anası babası var ama bunun. Bu noob kanka, kaçıyor bu.
Nasıl lan?
Yarrak noob. Sıçıyor ağzımıza. Lan ayıya girmişiz, kaç.
Lan amına sikeyim.
Ananı sikim kaç.
Oğlum.
Biz ayıya ne ara daldık? Ne alaka?
Kanka.
Sigma kuralı yapıyor benimle. Lan takım olmuş bunlar.
Kanka. Ayı oğlu ayı geldi. Ananı satayım.
Düşman kazandı. Bununla arkadaşmış bunlar demek ki. Yavşak seni.
Uf.
Canım 4.
Lagger. Neredesin kanka? Ben ağaçların tepesindeyim. Ananı sikeyim.
Oo.
Gördüm.
Kale var oğlum burada kocaman.
Efe gördüm seni.
Ne, sen de mi ağacın üstündesin?
Sana doğru gelmeye çalışıyorum. Geldim kanka, arkandayım.
Kanka şuraya dalalım bence, şuraya bak. Şey kalkanımız da var, ok da atamazlar bize, amlarına koyalım.
<laughs> Giriyoruz bunu.
Giriyoruz. Şu etleri al kanka sen. Bekleyelim bir onlar pişsin.
Alttan tünel aça aça gitsek ne olur?
<chuckles> Tünelin çıkışında ağzımıza sıçarlar bence. Bir operasyon var bu gece. Ananızı sikeriz lan. Yiğit bunlar ağzımıza sıçar gibi duruyor.
Kanka kanka onunu sikeyim.
Ananı sikeyim. Oğlum bunlar da böyle.
Kaç kaç kaç.
Kaç Yiğit kaç. Geri çekiliyoruz. Bu ne, kuş ötüyor arkamızdan.
Oğlum nereye kaçalım kanka? Her yer dolu.
Bilmiyorum, koş sen. Sen nereye koştun amına koyayım öyle?
Efe. Kanka burada bir tane daha yapı var. Buraya gelmen lazım.
Aa o ne lan? Çiftlik gibi değil mi?
Dur arkandayım.
Oğlum dur, gerildim ben, sudan bir şey çıkacak gibi geliyor.
Oğlum suya girince bir ses geliyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama.
Çok gerici ya, neden öyle? Shepherd? Ne yap? Yiğit bir sağa tıklasana bak, flashbackler hemen.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Bu ne lan?
Kanka buraya yeni...
Bu ne lan? Öldürme öldürme dur. Anan oğlum senin ananı sikerim. Bu ne? Force Field Nexus. Ne olduğunu bilmiyorum ama koruyor sanırım bu.
Buraya Kanka yerleşelim mi buraya Efe? Oğlum kanka Efe.
Ne bileyim, huzurlu gibi. O ne lan?
Oğlum bir şeyler içti bu.
Kanka oğlum amına koyayım.
Ne yapıyor lan bu?
Aa sarı kuş var, benim kuş. Sarı çıyan.
Bu arada kaçıncı dakikadayız? 30 dakika olmuş. Şu an videoyu izleyenler kaçıncı dakikada bilmiyorum ama ben kırparım zaten siz sıkılmayın diye. Güzel bir seri olacak ya, hissediyorum.
Kanka ben buna bir kere girmiştim.
Onunu satayım.
Bir sürü portallara açılmıştı. Girmiştim. Gözler vardı böyle bir sürü.
Buraya yayında mı girsek Efe?
Yayında girebiliriz oraya.
Canlı canlı. Bu arada <clears throat> yayında oynadığımız kesit de YouTube'a gelecek arkadaşlar.
Gel gel.
Hani nereden eğer hani yayına gelemeyeceğim abi, hani müsait olamıyorum diyenleriniz varsa hiç sıkıntı yok.
Her türlü YouTube'a kayıt olacak.
YouTube'a atacağım.
Yiğit koş şurada dev gibi. Onun kendine müzisyen. Aa yine lan. Oğlum harbiden aynısı amına koyayım. <chuckles>
Kanka bu ne?
Bilmiyorum da. Deve kuşu varsa önünde güvenlidir.
Deve kuşu.
Hepsi kırılacak deme bana. Dur dur dur, Acun gibi yap. Dur oğlum dur. Kırıyorum.
Kırıyorum. Kırmıyorum.
Kırıyorum. Allah.
Oğlum PC kasardı.
Oğlum ne güzel bu. O
E hepsi yıkılmadı ama. Bok gibi mod siliyorum.
Yiğit. Var ya sonsuza kadar biz oduna gerek duymayacağız gibi duruyor.
Buranın tepesinde bir şey var gibi hissediyorum Efe. Niye bana öyle geldi?
Ya yapma işte o şeyi. Gel çıkıyoruz.
Bura niye böyle? Oğlum bağırma lan.
Çıkalım mı tepesine?
Kanka birimiz çıksın ya. İkimiz. O ne? Kanka bir şey daha buldum. Ben oraya gidiyorum Efe. Efe.
Kamp gibi.
Bon blok neydi?
Kemik. Bu ne kemiği lan?
Kanka bunların hepsini toplayalım. Farm yaparız.
Aa, farm. Evet arkadaşlar buraları geçiyoruz.
Evet hemen game moda girildi.
Evet, <chuckles>
Hocam hemen buraya geçiyoruz arkadaşlar. Hemen.
Geliyoruz. Kanka topraktakileri kazmayalım çok ya. Bu kadar yeterli.
Tamam.
Al kemikler sende dursun. Odunları da bana ver kanka. Mesut komiser olayım ben. <clears throat> Burada bir uyuyacak bir yer var mıdır ya şurada?
Tokmak kafa. Oraya bir girelim kanka. Gel.
Sarı tilki mi gördüm ben? Aa, sarı tilki var lan.
Olabilir. Efe ayı var. Efe ayının yavrusu da var. Oğlum sakin ol lan.
Ana racon kesti, ben de bir tane vurdum çocuğuna.
Gördüm.
Ders olsun.
Kanka. Hop.
Ayı boğanım lan ben. Bunlar dalmaz kanka bize, gel gel.
Kanka.
Selamünaleyküm. Bu ne lan? Yiğit bunlar ne? Kanka buraya geliyoruz Yiğit.
Oha. Kanka buraya işaretle, bu ne?
İşaret bu ne? Market amına koyayım. Dur market yazıyorum caps lock'la. Renk söylesene bir tane. Market ne renk olur?
Kanka bu ne? Efe bu ne? Bu tip ne oğlum? Bu nasıl güvenlik? Bu ne?
<chuckles>
Efe yemin ediyorum gel şöyle gel dur. F1. Şunun yanına bir dursana. <laughs> Ya burayı kapak yapacağım arasını.
<laughs> Ya Allah'ın gücüne gidecek.
Kanka bu ne?
Bu ne amına koyayım? Bak bu güvenlik işte. Ama bu da ask soldier'mış.
Selam asker. O şimdi asker canı yarak. Yiğit.
Aa.
Yiğit. Gel hırsızlık yapacağız. Gel sen orayı aç.
Oğlum bunlar
<clears throat> Evet, hava da güzel ya.
Efe ya işte burada işte geçen geldik.
Lan. Hep gelir misiniz buraya? Merhaba bayan.
Bu Baoyan ne veriyor? Oo, Efe yemekçi ama Emerald diyor. Hanımefendi çok istiyorsun. Biraz düşür. Bu ne oğlum? Nasıl fiyat bunlar?
Bu nasıl masa lan? Kendi ekmeğimizi kendimiz yaparız. Yiğit al.
Efe. Efe yukarı gelmen lazım.
Kanka dur, ekmek yaptım. Enderman bana bakıyor crafting table koydum diye.
Kilitlendi mi sana?
Kilitlendi, ben de geliyorum şimdi.
Aa yatak var. Oğlum bura kaç katlı?
Yiğit.
Hı.
Yiğit. Çorba çaldım.
Gel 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 yukarı gel. Oğlum bu ne?
Bunlar ne lan?
Sömürüyoruz anasını.
<laughs> Kanka sömürülmek için yapmışlar. Çalınacak bir şey var mı?
Eve gidip gelsek mi ya?
Bir eve gidip gelelim. Ne haber lan Dux kız?
Tamam gel eve gidiyoruz. <laughs> Ya bu nasıl bir güvenlik ya?
Kanka zırh var mı başka? Güzel maceraydı ya. İyi.
Güzel bence.
Keşifimiz güzel oldu.
Hocam eve vardığımızda tekrar açıyorum video diyormuşum.
<chuckles> <clears throat>
Ben bir yerlerden kesmeye başlamışımdır arkadaşlar yani takılmayın. Abone olmayı unutsunlar mı hep unutmasınlar mı?
Unutmasınlar bak. Bak.
Vay vay vay
Abone oluyorum. Bak şu an abone olanlar böyle yapıyor.
vay. Şu an abone olanlar bir yazdı yazmadı. Evet.
Evet, bir yazıyor abone olanlar.
<laughs> Bir yazması yok mu peki?
Yazsınlar hocam.
Direkt birler.
Buraya kadar izleyenler bir yazıyor.
Bu harbiden bak ciddi söylüyorum.
Abone olanlar da bir yazıyor.
Eğer videoyu şu an buraya kadar izliyorsanız bir şey yazın abi. Tamam o zaman bir kapanış çekelim Efe.
Gel gel şurada dışarıda yapalım, racon olur.
Gel gel. Hocam ilk bölüm böyle oldu arkadaşlar. Vatan bulduk. Ev yaptık demiyorum çünkü hazırdı. Neyse. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hexxit'in birinci bölümü böyleydi.
Muhteşem.
Yayınlara bekliyorum. Allah inşallah 50 bölüme kadar götürmeyi planlıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Boom.